5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 88 Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa 88 hazırlanalım. Bir tepsi börek 12 eş dilime ayrılmıştır. Dilimlerden ikisi bir tabağa, üçü başka bir tabağa konulmuştur. Tabaklardaki börek miktarını gösteren kesirleri ve bu kesirlerden hangisinin büyük olduğunu söyleyiniz. Etkinlik yapalım. Araç gereç, kesir takımı. Kesir takımındaki parçalarla 3/8, 2/8 ve 5/8 kesirlerini modelleyiniz. Modellerin büyüklüklerinden yararlanarak 3/8, 2/8 ve 5/8 kesirlerini büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Yaptığınız sıralamaya göre paydaları eşit olan kesirleri sıralarken izlenmesi gereken yolu açıklayınız. Cevap. 5. Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 88 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.